Ne o? Yokluğuma dayanamadın mı?
Senin parmaklıklar ardındaki sefil halini zevkle izlemek için geldim.
Merak etme, o sefil halimi göremeyeceksin. Çocukluğumda beni terk edip gittiğinde arkana dönüp bir baksaydın sefilliğimin dibini görürdün. Ama artık çok geç.
Ben o zaman sadece annesini özleyen bir bebeği bıraktım. Ama şimdi kızını özleyen bir anneyi seyrediyorum. Sence hangisi daha acı Ferda?
Kim bilir ne anlattın ona. Kim bilir ne yalanlar söyleyip beynini yıkadın.
Vallahi çok zor olmadı. Sadece gerçeği söyledim. O da senden nefret etti. Sana benimle savaşa girme, kaybedersin demiştim. Sonuç? Kaybettin Ferda. Keşke anne sözü dinleseydin. Sen dinlemedin ve hak ettiğin yerdesin. Ama bak, Merve hiç sözümden çıkmıyor. O da hak ettiği yerde. Yani benim yanımda. Bu benim son görüşüm. Merve'nin de bir daha yüzüne bakmak isteyeceğini sanmıyorum.
Hiç boşuna umutlanma anne. Ben buradan çıkacağım. Çıkınca da kızımı alacağım.
Sen Merve için sadece kötü bir anısın artık. Hepsi o kadar.
Hadi kalk gidiyoruz. Kızımı arayabilir miyim? Hadi yürü.
İşimiz gücümüz bir var. Aa, Merve'ye bak.
Annesi cezaevinde galiba.
Ay bir sorsana Ferda ne olmuş?
Merve. Merve.
Efendim Dilek abla.
Merve kızım, ben bir şeyler duydum ama doğru mu bilmiyorum. Ferda cezaevine mi girdi? Aras da yok meydanda. Kız bunlar bir şeyler mi karıştırdılar?
Ne duymak istiyorsun, ne söyleyeyim sana?
Ya şimdi seni böyle yürürken görünce bir sorayım dedim.
Kendi aranızda yaptığınız dedikoduyu bana doğrulatmaya mı geldin abla?
Ya yok be kızım, yani duyduklarım doğru mu diye sana bir sorayım dedim. Biz de üzüldük.
Abla aşk olsun bak, yıllardır seninle komşuyuz. Bir kere kapıyı çalıp iyi misin demiyorsun. Burada dedikodumuzu yapıyorsun.
Tamam, tamam kızım, sormadım farz et.
Yok. Bu sabah hiç havamda değildim. Ama merak etme sen. Bu gece uyumam, tamamlarım senin şalı. Yarın da örüp bitiririm. Tamam. Haber edeceğim seni.
Alo. Alo. Alo, kimsiniz?
Merve. Kızım. Merve. Hadi Merve aç şu telefonu ne olur. Hadi Merve lütfen.
Açmıyor işte ya. Bırak artık.
Pardon, çok affedersiniz.
Bir saattir bekliyoruz ama. Hadi.
Çok affedersiniz, pardon.
Bir saat oldu. Bir saat biz arayacağız.
Hadi Merve aç şu telefonu.
Arama artık beni. Arama artık.
Merve ne olursun.
Yeter dedik sana. Yeter.
Çek şu elini, benim canımı sıkma.
Bir saattir bekliyoruz.
Ver şu kartı. Ver dedim bak şu kartı.
Ver ulan şu kartı bana, şu kartı. Ver ulan şu kartı. Ver ulan şu kartı. Ver kartı. Kimsiniz ulan siz? Kimsiniz ulan siz? Kimsiniz ulan siz? Kimsiniz ulan?
Ecelimi tutadım kızım seni.
Git buradan.
Git ben seni biliyorum.
Kimsiniz ulan sen? Yeter kartı. Kimsin sen? Kimsiniz ulan siz? Kimsiniz ulan siz? Kimsiniz? Kimsiniz ulan? Kimsiniz? Bırak beni! Bırak ulan beni! Kimsiniz? Bırak ulan beni! Bırak ulan!
Dedim.
Bırak!
Anlaşıldı. Sen başımıza bela olacaksın. Ama biz senin aklını başına getirmesini çok iyi biliriz. Hücreye gir de dünyanın kaç bucak olduğunu gör. Yürü!